Hadi. İyi akşamlar Şehriban. Anne. Baba.
Macit.
Size nişanlımı getirdim.
Abi hoş geldin. Neriman aradı. Resim malzemesi almaya gitmiş de trafik varmış, geliyormuş yolda. Fahriye kızım, arasana şu Neriman'ı.
Ay ara ki bulasın. Neriman kuş oldu uçtu.
Aradım Gülten abla demin, açmıyor. Gelir şimdi.
Ay anne bak sen de bu Neriman geldi mi gitti mi derken kalpten gideceksin ha. Sen karışma, bırak artık.
Bak kızım, ne yapayım? Çocuk yok ortalarda, merak etmeyeyim mi yani?
Ay etmez anne, etmez. Etmez. Yani sonuçta bu kızın yeri yurdu belli. Macit'in yanında.
Tövbe yarabbim.
Ne?
Deli gibi kıskanıyorsun değil mi Neriman'ı? Onun yerinde olmak için ölüyorsun Şahika.
Sen bizimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır. Aldığımız karara saygı duymanızı bekliyoruz.
Derhal bu kızı evimden götürüyorsun.
Baban haklı Macit. Neriman'ı buradan götür.
Söyleyeceklerim bitsin, gideceğiz. Merak etmeyin. Neriman benim gelecekteki eşim. Buna şimdiden alışsanız iyi olur.
Bu saçmalıkları daha fazla dinlemek istemiyorum. Asla bu ailenin gelini olamazsın.
Macit, Neriman'la yalnız konuşmak istiyorum.
Hayır.
Macit lütfen. Anneni dinlemek istiyorum.
Tamam. Dışarıda seni bekleyeceğim.
Fahriye, seninle tartışıp hiç sinirimi bozamayacağım ben şimdi.
Sen de kötü kalplisin ya. Güzelim sırf senin yüzün gülmedi diye herkes acı çekmek zorunda mı? Ben hayatımda senin kadar çıkarcı, hesapçı kimseyi görmedim.
Ya Fahriye, sen kaç kişi gördün ki böyle konuşuyorsun? Yavrum senin hayatının yüz ölçümü kaç?
Seni gördüm. Yetmez mi? Ha? Çıkarcılıkta 10 numara 5 yıldız Şahika. Yağmur bulutları nereye giderse toprağını oraya götürür Şahika. Sen nesin ya? Ya sen kimsin? Ha, sen kimsin biliyor musun Şahika? Kötünün dibisin. Senin kalbin kötü kızım. Senin dünyan kötü. Seni bir saat bile görmeye dayanamıyorum vallahi.
Ama abin öyle düşünmüyor canım. Bak Fahriye, beni zorlama. Gelir, evinin baş köşesine yerleşirim.
O iş zor canım.
Abin de bu aşk oldukça bana her iş kolay.
Kalbim Şahika desenli çiziklerle dolu be kardeşim. Aklına her estikçe bir çizik atıp gidiyor.
Cihan, sizin mesele zor.
Hadi ya, gerçekten zor mu?
Zor oğlum. Olmaz o iş.
Sen benimle uğraşacağına kendine bak kardeşim.
Öyle deme oğlum. Neriman'la biz uzun süre birlikteydik. Ta ki Macit Arcıoğlu gelene kadar. Birlikte evlilik hayali kuruyorduk. Ama senin elinde Şahika'ya ait umut yok.
Var. Şahika beni öptü kardeşim.